Dünya borsaları yükselişlerine küçük adımlarla devam ediyor. Amerikan endeksleri Amazon, Apple, Meta, Microsoft ve Nvidia gibi teknoloji devleri öncülüğünde yükselişini sürdürüyor. Avrupa hisseleri düşük enflasyon ve zayıf euronun desteğiyle Wall Street'i izliyor. Asya borsaları ise Güney Kore'deki politik kaos nedeniyle tedirgin. Borsa İstanbul enflasyon verisinin desteğiyle günü güçlü bir yükseliş ve yüksek bir hacimle kapattı. Piyasalar manşet verinin gıda enflasyonu nedeniyle yüksek olmasına rağmen çekirdek verinin düşük gelmesini sevdi. Yüksek gıda enflasyonu gıda perakendelerine, düşük çekirdek enflasyonsa banka ve gayrimenkul yatırım ortaklıklarına sert alış getirdi. Ancak genele yaygın bir yükseliş söz konusu değil. Beyaz eşya, demir çelik ve otomotiv gibi büyümeye duyarlı sektörler yükselişe katılmadı. Ford ise dünkü veri sonrası sektöre göre pozitif ayrıştı. Dünya piyasalarının seyri Borsa İstanbul'da yatay pozitif bir açılışı işaret ediyor. Dün alıcıların yabancı işlemi yapan kurum ağırlıklı olması ve hacmin güçlenmesi yükselişin devam edebileceğini işaret ediyor. Endeks için destek ve direnç seviyeleri dokuz bin yedi yüz elli ve dokuz bin dokuz yüz otuz. Daha sonraki hedef psikolojik olarak önemli on bin seviyesinin aşılması. Ancak olumlu gelişmeler büyük ölçüde fiyatlandı. Kısa vadede yurt içinde bizi heyecanlandıracak bir gelişme beklemiyoruz. Teknik bültende öne çıkardığımız hisseler Anadolu Grubu Holding, Emlak G Y O, Mavi ve Yapı Kredi Bankası. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İş Yatırım YouTube kanalına abone olun, piyasalar kulağınızda olsun.